Dostlarımızla sevinçli ve Olanın ta kendisidir. İşte olduğunu söylüyorlar ama biz de mesela Şafii mezhebinde sünnettir, sünnet. Dursun, dağda dursun ama biz Allah lillah için ona doğru gidecek elimizi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. İttakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine tekav vellezine.
Ya da köşede
Öncelikle tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlar ve mübarek olmasını dilerim. Az önce namazımızı eda ettik ve birazdan ahane ziyaretlerine başlayacağız ve aileleri ziyaret edip bayramlarını kutlayacağız. Ardından da kurbanlıklarımızı kesip bayramımızın ilk günü tamamlamayı düşünüyoruz. Genellikle şu sözlerle karşılaşıyoruz biz. Geleneksel bayramlar bitti, eski bayramlar kalmadı, bayramların artık tadı yok tarzında. Bu sözleri söyleyen biz kendimiziz, yani biz Müslümanlarız. Ama bayramı yaşayan biz Müslümanlarız. Biz yaşamadığımız için geçmişi unutmuş durumdayız. Geçmişi geleceğe taşıyacak olan biziz. Aynı şekilde hem yaşlılarımız, hem gençlerimiz, hem çocuklarımız. Biz evimizde oturup bayramın tadı kalmadı, tuzu kalmadı, artık eskisi gibi değil dersek aynı şekilde ilerleyen zamanlarda daha da kötü durumlar olacak. O yüzden birlikte bayramları yaşamamız gerekiyor. Eskiden nasılsa şu anda da o şekilde yapmamız gerekiyor. Çok şükür biz köyümüzde hala geleneklerimizi devam ettiriyoruz.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Namaza geldik az önce, namazımızı kıldık. Birazdan çıkıp bayramlaşmaya gideceğiz. Teşekkür ederim.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlar, mübarek olmasını dileriz. Biraz önce namazdaydık, bayram namazımızı kıldık. Şimdi yaşlılarımızı, hastalarımızı ziyaret etmek için, sıla-i rahmi gözetmek için evlerimizi dolaşacağız, şeker toplayacağız. Allah'tan böyle bir ricamız vardır Kurban Bayramı'nın hürmetine. İslam beldelerinde zulüm gören kardeşlerimize zulümlerinin bitmesini temenni ediyoruz. Ailelerimizle güzel bir bayram olmasını temenni ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Köyde bayramlar daha farklı, daha güzel, daha neşeli. Bayramın namazına çıktık. Ondan sonra şu anda milletin bayramını soruyoruz. Dolaşıyoruz mahalle mahalle, öyle kapı kapı dolaşıyoruz. Ondan sonra mezarlığa çıkıyoruz.
İnşallah. Kalkma, kalkma.
Allah bike.
Hayırlı bayramlar.
Selamünaleyküm.
Raşun mübarek.
Hacı Raşun mübarek, yala. Sen durum senin. Hacı Raşid mübarek, leno tu desta. Allah şima razı, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hacı. Köyü dolaşıyoruz. Yaşlı akrabalarımızı görmeye geziyoruz. Mezarlığa gittik. Ölmüşlerimizi ziyaret ettik. Şeker dağıtıyoruz. Şeker alıyoruz milletten. Güzel bir şey.
Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Bugün gittim, her tarafı dolaştım, şeker aldım. Bugün bayramda şeker topladık. Herkesin bayramı mübarek olsun. Bayramda şeker topladığım için çok mutluyum.
Kurban Bayramı Allah'a yakınlaşmaktır. Herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Bingöl'den bütün Türkiye'ye selam olsun. Bayramınızı tebrik ediyoruz.
Şu anda eski bayramları yaşıyoruz. Gene her şey bizde bitiyor. Her şey daha güzel olacak. Daha eski günlerden daha daha güzel olacak. Valla sabah camiye gittik, namaz kıldık. Ondan sonra tekbir getirdik. Ve şu anda köyü geziyoruz, bayramlaşıyoruz. Milleti soruyoruz, bayramlaşıyoruz. Herkesin bayramını tebrik ediyorum.
Bu sabah kalkıp bayram namazı için camiye gittik. Oradan camiden çıktığımız gibi eve gittik, kahvaltımızı yaptık. Sonra mahalleyi dolaşıp yaşlıların bayramını sorduk, şeker topladık. Çok mutluyuz, herkesin bayramını tebrik ediyorum.
Kurban Bayramı'nı herkesin kutluyorum buradan. Kurban Bayramı çok zevkli geçiyor. Büyüklerimizi soruyoruz, şeker topluyoruz. Kurban kesilirse yanında duruyoruz. Burada eski bayramlar nerede diyenler için eski bayramlar biziz. Buradan bizim için bayramın çok zevkli geçtiğini belirtmek istiyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Herkese hayırlı bayramlar.